Ses yok. 1, 2, 3. Sevgili öğrenciler, ses geliyor mu? 1, 2, 3. Ses yok. Sayın Belediye Başkanım, Sayın Okul Müdürüm.
Öğrencilerimiz, bugün burada 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 84. yıl dönümünü kutlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. 19. yüzyılın hasta adamı Osmanlı Devleti'nden genç, dinamik ve sağlıklı Türkiye Cumhuriyeti'ni çıkaran Büyük Atatürk, gençlik yıllarında düşlediği, savaş yıllarında olgunlaştırdığı ulusal egemenlik düşüncesini 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurarak yaşama geçirmiş, egemenlik hakkını kayıtsız şartsız millete ve onun temsilcisi olan meclise vermiştir. Atatürk, meclisin kurulduğu bu önemli günü bayram olarak ilan etmiş ve geleceğin güvencesi olan siz Türk çocuklarına hediye etmiştir. Sevgili öğrenciler, dünya üzerinde ilk ve tek bayramı olan çocuklar olarak ne kadar sevinseniz azdır.
Keskin güçlü dişlerim, küçük bir kuyruğum var. Keskin güçlü dişlerim, küçük bir kuyruğum var. Hadi hadi gidelim, çok kolay bir adım var. Bilemezsiniz adımı, kahrolurum çocuklar.
Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Ben havucu çok yerim, lahanayı severim. Ben havucu çok yerim, lahanayı severim. Yokuşu hızlı çıkar, inişi güç inerim. Yokuşu hızlı çıkar, inişi güç inerim. Haydi haydi gidelim, çok kolay bir adım var. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Bilemezseniz.
Teşekkür ederim.
Nisan, bugün 23 Nisan, Atatürk'ten armağan. Sevinelim, coşalım, neşelenelim, taşalım. Zihnimden görevimiz diyoruz. Eserini yüceltmek, hiç sapmadan izinden cesaretle yürümek. Bu ıssız gölgenin yolunu gördüğüm bu düzlük Anadolu'da sonradan poşet gecekir.
Ses yok. 1, 2, 3. Ses kontrol. Sevgili öğrenciler.
1, 2, 3, 1, 2, 3, ses kontrol.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Okul Müdürüm, çok değerli
Dünya Savaşı. Birinci Dünya Savaşı'na müttefiklerimizle beraber girdik. Ama Erzurum Kongresi, eğer biz bunu yapıyorsak ne mutlu bize. Sizlerden de beklentilerimiz var. Sayın Veliler, eğitim ve öğretim zorunlu olarak 1997 tarihinden itibaren 8 yıllık oldu. Bu 8 yıl içerisinde okul idaresi olarak, öğretmen arkadaşlarım olarak ve öğrencilerimiz olarak görevimizin bilinci içerisinde çocuklarımızı en mükemmel bir şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz. Elbette ki bu yetiştirme esnasında okulumuzun fiziki veya öğrencilerimizin sosyal ve kültürel faaliyetlerinin daha çok gelişmesi için sizlerin yardımlarına ihtiyacımız var. Bu okulumuz 1930'lu yıllarda yapılmış ve Hasanşehir'e hizmet sunmuştur. Bu okulumuzun restore edilip tekrar eski günlerine kazandırılması için Sayın Belediye Başkanıma bir teklif götürdüm. Başkanımız bize burada sizlerin huzurunda da söyleyecektir. Söz verdiler. Kaymakamlık ve belediye başkanlığımız olarak inşallah bu okulumuzu tekrar Hasanşehir'e kazandıracağız. Bitiriyorum. Sevgili öğrenciler, tekrar 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı en içten duygularımla kutlar, hepinize mutluluklar, esenlikler ve sağlıklar dilerim.
Okul müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de günün anlam ve önemine dair konuşmasını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Şaban Sırakaya'yı kürsüye davet ediyorum. Arz.
Değerli öğretmen, çok değerli öğretmenlerimiz, kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler, bugün demokrasiye geçişimizin 84. yıl dönümünde hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.
23 Nisan, 23 Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Sana güven, sen ol çocuğum.
Onur Aktepe ve Kübra
Ey Türk vur! Vatanın bakirlerine günahkar belleyip kendini vur! Gelin.
Destanlar kaçarak gitti. Şehitler kanını içenleri vur. Vur sen de mukaddes hürriyet için, dünyanın diktiği bayrak için vur. Her dinin sevdiği adalet için, her yerden haykıran bir hak için vur.
Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletinin kurtuluşunu sağlamak için uygulayacağı programı bir milli sır olarak vicdanında taşıdı. İngiliz Atatürk bugünü bir çocuk bayramı ilan etti. Bu tarihten itibaren bugün Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlanmaktadır. Bugün de bu bayramı 84. kez kutluyoruz.
Şimdi sırayla üzere sahnede yerlerini alsınlar.
Vay Karagöz'üm, efendim iki gözüm, nasılsın? Ne var ne yok, görüşmeyeli çok oldu değil mi? Evet, evet, görüşmeyeli çok oldu. Ben de özlemiştim zaten. Al sana, al sana. Ne yapıyorsun Karagöz'üm, niçin vuruyorsun? Zaten yüreğim yaralı, benim babam vefat etti de. Yok, demek babanız vefaya gitti. Hayır efendim, öldü, öldü. Allah Allah, kim gördü? Öldü diyorum, öldü. Öteki dünyaya gitti. Senin baban dünyaya mı gitti? Yok öyle. Atatürk yürüsün, dinarlarına iyi gelir. Hep Karagöz'ün sırtında mı dolaşacak? Yok öyle değil, babam dünyayı değiştirdi. Senin baban dünyayı mı değiştirdi? Öldü, öldü, öldü diyorum. Al sana, al sana.
Çömel çömel. Şu çıktı benimkiler başı.
Bu adamın geleceği yok. Beni oyuna getirdiler. Madem öyle ben de hesabı kadıyla görürüm. Al sana bir al sana bir. Ben gidiyorum, işim var. Paranı o adamdan alırlar. Mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Nisan. Bakın güneşe bakın, nasıl gülüyor bize. Tarihten armağandır bu bayram hepimize. Bugün kuşlar neşel, ya çiçekler ne güzel. Her şey bugün daha hoş, bugün her günden güzel. Şimdi küçüğüz fakat yarın büyüyeceğiz. Bu güzel yurdumuzu biz de yükselteceğiz. Ayrılma.
Sağır oldum herhalde. Kulaklarım duymuyor. Kulaklarım da duymuyor. İnsan içine çıkamaz oldum vallahi. Bizim Abdi hastalanmış. Ana da gitmem lazım. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Neyse zaten. Maşallah seni iyi
Nasılsın, iyi misin? Sağlığın yerindedir inşallah. Aman hoca, nereye gitmesi? Çok fenayım, çok. Çok iyi, çok iyi. Zaten yüzünden de belli. La havle. Aman hoca, ne yemesi? Zehir zıkkım yiyorum. Oh oh, çok güzel. Aman bunları yemeye devam et. Tam hastaya göre yemekler bunlar. Sanki ha, hangi doktor bakıyor sana? Hocam, bu gidişle Azrail bakacak. Çok iyi, çok iyi. O çok iyi birisi. Aman başkasına görünme, emi. Öyle bir moral verdim ki hastaya, bir anda pehlivan kesildi yahu.
Muhammed Han Gençler 2A sınıfı öğrencilerinden.
Süslenmiş, caddeye ve alanlar hızlı hızlı gidiyor, törene geç kalanlar. Elbette şöyle yürek yar, yurda sever her insan. Bugün büyük bayramdır, çünkü 23 Nisan.
Ellerini alsınlar.
Şükret hanım, bunu da bulamayanlar var. Gün olur, başka yiyecekler de yeriz elbette. Ben anlamam hoca, kudur yemekten bıktım. Yine başladı, haydi haydi. Hemen genelleme hanım. Dile benden ne dilersen. Baklava, börek, et, süt ne istersen. Baklava, börek, süt şöyle bir kenarda kalsın. Git kasaptan iki okka et al gel. Olur hanım olur. Şimdi gider alırım, bir güzel yahni yaparsın yeriz. Ah! Allah'tan bugün cebimde biraz para var. Merhaba kasap efendi. Nasıl? İşin iyi gidiyor mu?
İyi gidiyor.
Neyse, bana şuradan iki okka et ver. Yağsız olsun.
Hay hay hocam.
Al hanım, sana istediğin gibi iki okka et. Ama akşama bir güzel yahni isterim.
Tamam hoca, akşama geç kalma. Çabuk pişse de tadına baksam. Kız, kız, burnuma yahni kokusu geliyor. Kimden gelir? Hocadan, hocadan. Şimdi gitsek yahni yedirir mi? Yedirir. Haydi o zaman gidelim. Tık tık. Tam da zamanını buldular. Hoş geldiniz, buyurun. Oturmaya geldik komşu. Buyurun, buyurun.
Komşu, bir şey değil. Güzel olmuş. Bir şey değil. Hadi biz gidelim. İyi akşamlar. Müsaade arkadaşlar. Bu kadar sohbet yeter. İyi akşamlar. Karnımda nasıl zil çalıyor. Eve gider bir güzel karnımı doyurayım, midem bayram etsin bari. Hoş geldin bey. Geldim işte. Hatun. Yahniyi getir de yiyelim. Şey hocam, bizim yahni. Ne olmuş yahniye? Yoksa pişirmedin mi? Pişirmesine pişirdim ama hemen kedi kaptı bitirdi. Seni gibi olur. Gel hele buraya. Bak hatun, bu kedi tam iki okka. Yok bu kedi ise et nerede? Yok bu et ise kedi nerede?
Teşekkür ediyoruz. İsimli oyunu var. 4A sınıfının. Onlar sahnede yerlerini alsınlar. Daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır.
Bugünün anlamını anlayacak yaştayım. Kutlarken her yerde bayram yıl dönümü. Kutlayacağım ben de bu sevinçli günümü. Ben olmadan tam olmaz. 23 Nisan'ın sevincine son olmaz. Böyle günde insana feda olsun ulusa, gerekirse canım da, ataların öz kanı dolaşıyor kanımda. Nisan başarısıyım, baş üstünde yerim var. Yurdum için döktüğüm nice alın terim var. İşte aldım yerimi, karşısına gelerek, kutlarım bayramı sevinerek, gülerek. İyi en başta olsaydı, insan olurdu insan. Atatürk her zaman inandığım tek insan. Çocukların bayramı yapan odur bugün. Konuşan tabloda ben de söz sahibiyim. Yerimiz de yurdumuz, Türkiye'dir Türkiye. Toplansın da çocuklar, başlayalım Türkiye. A harfine gelince Atatürk'ü özlerim. Dokunduğum her yerde onu arar gözlerim. O kurtardı vatanı düşmanların elinden. Düşürmezdi ulusu gece gündüz dilinden. Tamamlansın benimle adı güzel günümüz. 23 Nisan'la artar bir ünümüz. Yazdığımız şu yazı alnımızda yazılı. Cumhuriyet demeli gönlümüze kazılı. Tamamlandı tablomuz, eksiğimiz kalmadı. Gelmeyenler olup da bizi derde salmadı. Katılmayan olur mu böyle bir topluluğa? Kim istemez ulaşmak böyle bir mutluluğa?
Sahnede yerlerini alıyor.
Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze o.
Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen?
Şıkır şıkır şıkırdama gel bana gel. Gemici gemiyi, hiç kimseden korkum yok. Yok üç giderim beş ardıma bakarım bakarım. Gözlerimden kanlı yaşlar dökerim dökerim. Gözlerimden dökerim dökerim. Yumurtanın sarısı yere düştü yarısı. Yarısından fayda yok kaçta gece yarısı. Yumurtanın kulpu yok, gözlerimde uyku yok. Türk gemici gemiyi, hiç kimseden korkum yok.
Bilmez, dumanın savurur halini görmez. Gam dolar yüreğim, gözyaşım dinmez.
Yanıyorum yar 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 yandım. Aşkından yanıyorum yar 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 yandım. Üflesen sönmüyorum şınanay yavrum şınanay yar. Üflesen sönmüyorum şınanay yavrum şınanay yar.
Yokmuş çocuklar, ülkenin birinde bir padişah varmış. Hasta hastaymış. Bu yüzden umudu kesmiş hekimler. Vadesi yetmiş çoktan. Ama yine de ümit kesilmezmiş Tanrı'dan. Bütün konu komşu toplanmışlar başına. Göz koymuşlar tahtına. Ölecek bugün yarın. Biraz da onların olsun karın. Padişah hasta, ulus yasta. Elden gitmiş bütün vatan. Şuranın kara günü, uykuda öldürüp askerlerimizi.
Alçak canlılar İstanbul'umuzu.
19 Mayıs 1919. Yıl 1919. Mayıs'ın 19'u. Uyanın Samsunlular. Uyumak ölüme eş. Diriltin ruhunuzu. Uzakta bir gemi Kurtuluş Savaşı bayrak bayrak dalgalanmış. Bütün tutsak milletleri yüreklerinde.
Kemal'in resimleri görülmüş. Özgürlükte gurur ellerin kanlı gösterinde. Türk Muhtaç olduğu kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Kemal Atatürk. Demiş Mustafa Kemal Atatürk.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Yeter ki yaşayan el oğlu erler. Bizi çiğnetmesin ayak altında. Kalbimiz çırpınır yurdandıkça, gözlerde zaferin nuru yandıkça, üstünde bu bayrak dalgalandıkça, gönlümüz rahattır toprak altında.
O ışık saçların, o alev gözlerinle, o gök gözlerinle sen, ey ıssız geceler içinden bizi eşsiz sabaha getiren, ey asırlardır dul bayrağın eşi, ey gece yarlarımızın güneşi, ey ışık saçlar, ey yele kaşlar.
23 Nisan artık bir tasa.